Adım Kenan Bulut. Evliyim. İki çocuk babasıyım. 10 yıldır Dostçam'da çalışıyorum. Dostçam'da çalıştığım süreler bayağı bize baskı uyguladılar. Bana 3 tane makine birden kullanıyorlar. Hakkımı istemeye gelince ek bana zam verin diyorum. Tamam diyorlar Kenan, sana diyorlardı. Bir dahaki zaman vereceğiz diyorlar. Ondan sonra o makineden şu makine koşturup beni çalıştırıyorlardı. Ben hep alın teriyle çalıştım.
Mutfakta çalıştım 8 sene. Sonra beni üretime çıkarttılar. Girdi çıktı yaptılar. İlk girdiğimde de 6 ay sonra gene girdi çıktı yaptılar. 2 ay sonra sigortamı başlatmışlar Temmuz'da. Ben Mayıs ayında girmiştim. Temmuz ayında bana sigorta başlattılar. Bir 6 ay aralıkta girdi çıktı yaptılar.
İşverenimizden sadece insan gibi yaşamak, insan gibi bir ücret almak ve insan yerine konulmak istemek. Bizim kendisinin malıyla, mülküyle, fabrikasıyla hiçbir işimiz yok. Sadece orayı yükseltmek, orayı daha iyi seviyeye getirmek istemek istedik.
2012'den beri. Ben halbuki 2004'ten beri yanlarında çalışıyorum bunların. Ve bugün beni yeni giren bir işçiyle aynı tutuyorlar. Ben her yerde çalıştım. Mutfakta da çalıştım, üretimde de çalıştım, her şeyde çalıştım. Ama beni bugün giriyor bir işçi alıyor bir 300, ben de alıyorum. Buraya geldiğimde ben 1000 lira maaşla geldim. Buraya geldim bana 80 lira zam yaptılar. Sonra yeni girene 100 lira yapıyorlar. Bana 20 lira 30 lira zam yapıyorlar. Burada yaptılar. O da 6 ayda bir yapacağız dediler, yapmadılar. Senede bir kere zam yapmaya başladılar. Önce 6 ayda bir yapıyorlardı. Şimdi senede bir kere zam yapmaya başladılar.
Gidiyordum müdürlerimize diyordum bak 4 parmağım birden kesilmiş, yara bandı yok mu, elimi sarayım. Ondan sonra gidiyor eczane dolabına bakıyor, yara bandı diye bir şey yok. Kanlarımız hep elimiz kanla kesiliyordu yerlerde. Ben devlet işçi arkadaşlarım da aynı durumda, elini kolunu sakat edenler oldu. Ama fazla bize ilgilenemediler. Ondan sonra başımızdaki öğretim müdürleri onlar bize iyi davranmadı. Baktık iyice eziliyoruz. Çalışma şartlarımız çok zor. Aldığımız ücret çok az. Ondan sonra dedik tek çaremiz haklarımızı aramak için sendikaya başvurduk. İş sendikasına başvurduk.
Ve biz de bu yüzden sendikaya üye olduk. Daha haklarımızı istiyoruz. İş elbisesi vermiyorlar. İş elbisesi istiyoruz. Bayramlarda bayram harçlığı vermiyorlar. Hiçbir güvencemiz yok. Sadece kuru maaşa çalışıyoruz.
Kendisinden istediğimiz tek şey bizleri anlaması. Kendisinin de torunu var. Onun torunu belki şu anda çok iyi durumlarda yaşıyor olabilir ama bizlerin çocukları, bizlerin evlatları o şekilde değil.
Kendisi evine bir çikolata götüremediği dönem hatırlatıldığı zaman gözleri doluyordu. Şimdi biz aynı durumdayız. İnşallah bizi anlar.
Kardeşçe anlaşarak beraber tekrar bu işe dönerek birlikte çalışırız.
44 gündür, 45 gündür kapının önündeyiz. Burada direnişimiz devam ediyor. Mahkeme sürecimiz başladı. Mahkeme sonucuna göre artık ne olacak belli değil. İnşallah hem onlar hem biz kazanırız.
Biz daha iyi şartlarımız olsun diye girdik ve kapının önüne konduk. Daha iyi olarak çalışmak istiyoruz sendikalı olarak ve haklarımızı alarak çalışmak istiyoruz. İnsan gibi çalışmak istiyoruz.
45 günden beri burada bu çadırın altındayız. İşte yağmur, soğuk rüzgarlar esiyor buradan. Ama yıkılmadık. Biz asla yıkılmayız ve kendimizi de yıktıramayız. Böyle durumlarda mücadele edeceğiz.